Özellikle Güney Kıbrıs'ta birçok asker yığılmaları meydana geliyor. Almanya'dan kuvvetler geliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden kuvvetler geliyor. Yunanistan da işi bahane ederek getiriyor. Doğu Akdeniz zaten şu anda kaynayan bir kazan. Kıbrıs'ta yaşayan Türk vatandaşlar da bana ulaşanlar oldu. Hocam durum sandığınızdan daha ciddi. Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, özellikle Güney Kıbrıs'ta birçok asker yığılmaları meydana geliyor. Bu yapılan anlaşmalara da çok aykırı. İşte İsrail'deki olayları da özellikle gözeterek buraya yabancı askerler konuşlandırılmaya başlandı. Bunu da Sayın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs Türk Devleti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar söyledi. Ersin Tatar'ın açıklamaları çok değerli. Ersin Tatar diyor ki bunlar diyor anlaşmalara aykırı. Bunların bu yaptıkları anlaşmalara aykırı. E şimdi burada garantör devletler de belli Kıbrıs'ta. Almanya'dan kuvvetler geliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden kuvvetler geliyor. Yunanistan zaten tamam hadi garantör ülke ama bu kadar kuvvet göndermesi de enteresan. Yunanistan da işi bahane ederek getiriyor. Şimdi böyle görüyoruz çünkü yapılan bir tatbikat da var Güney Kıbrıs Rum yönetiminde. Birazdan geleceğim. İris iki bin yirmi üç tatbikatı çok önemli bir tatbikat. Şimdi bu tatbikat kapsamında Yunanistan da buraya çok sayıda asker yığdı. Her yerden asker geliyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, yani Kıbrıs Türk Devleti Cumhurbaşkanı öyle diyelim, Ersin Tatar da bu konuda uyardı. Uyarması da çok haklı. Doğu Akdeniz zaten şu anda kaynayan bir kazan. Yani sadece bu İsrail olaylarından dolayı değil. Zaten biz burada artık dilimize tüy bitti. Fransız gemileri, destroyerleri, fırkateynleri Doğu Akdeniz'de cirit atıyor. Bir yandan Doğu Akdeniz'de Gerald Ford gemileri geliyor. Dünyanın en büyük donanma gemisi Amerika'nın, ilk defa buradan biz duyurmuştuk, hatırlayın. Daha kimse de geminin ne olduğunu bilmiyordu. Su da deniz üstüne gelmişti Girit'te. Plansız bir şekilde gelmişti. Kemik takipçiler bilecek, söylemiştik. Aynı zamanda elektromanyetik harp sistemlerinin olduğu bir gemi demiştik. Bu gemi mesela geldiğinden beri özellikle bölgede birkaç irili ufaklı deprem de oldu. Antalya'da vesaire. Hatta geldi bir de bu gemi sonra bir tatbikatla Antalya limanlarına doğru da yanaştı. Antalya yakınlarına geldi. Resim böyle rahat çekilebiliyordu falan. Böyle bir olay çok enteresan. Tabii bu minvalde gemiler yani yeni gelmeye başlamadı. Ama İsrail-Filistin olaylarıyla başlayan süreçte gemiler artmaya başladı. Eisenhower gelmeye başladı. İşte efendim diğer Roosevelt gelmeye başladı. Donanma gemisi. İngiliz Kraliyet Donanması'nın geleceği açıklandı. Fransa yeniden takviye göndereceğini söyledi. Çin altı tane gemisini Orta Doğu'ya göndereceğini, o altı tane donanma gemisi. Zaten bir tanesi Kuveyt açıklarındaydı. Bir tanesi de Aden Körfezi'nde. Diğerleriyle birleşip özellikle Kuveyt'ten gelecek olan nereye geleceği belirli, belirli değildi. Büyük bir ihtimal o da Doğu Akdeniz'e geliyor. Şimdi böyle Çin donanması da buraya geliyor. Her yerden Doğu Akdeniz'e geliş var. Şimdi o yüzden Kıbrıs'ın stratejik önemi bir kez daha ortaya çıkıyor.
Kıbrıs'ta özellikle Kıbrıs yönlü yarın öbür gün Doğu Akdeniz'e çıkacak bir çatışma konusunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yani Kıbrıs Türk Devleti de bu anlamda tehlikeye girebilir. Tabii niye bu anlamda tehlikeye girebilir diyorum. E şimdi oraya karşı da bir oldu bittiyle hazır İsrail'le bu kadar çok işler uğraşıyorken efendim İsrail'in kara harekatı veya diğer harekatları başlatması, Lübnan üzerine gitmesi, Suriye üzerine gitmesi olayları işin içinden çıkılmayacak bir hale getirir. Tabii Türkiye burada çok önemli bir rol oynuyor. Doğu Akdeniz'deki haklarından, mavi vatandan bir karış dahi geri dönüş yapmamalı ki yapmayacak. E bu da ayrı bir onlar için tehdit. Şimdi Türkiye'yi de bypass etmeye çalışıyorlar. Ben de diyorum ki Filistin konusunda yapacağımız en iyi adımlardan biri başka bir cephe de açmak. Filistin'i rahatlatmak adına. Şimdi diyecek, diyecekler ki ne savaş değil sadece. Doğu Akdeniz'de hazır Çin donanması da geliyor. Rus donanmasını da al kardeşim. Burada ortak tatbikat yap. Öyle deyince de diyorlar ki NATO ülkesi. Allah kahretsin NATO ülkesi. NATO çık, bizim milli konuda atacağımız sahadaki her adımda bir NATO engeli var. Ona rağmen NATO'nun İsveç üyeliği efendim meclise gelecek. Hadi göreyim Gazi Meclisi. Eğer İsveç'in NATO üyeliğini onaylarsa yazıklar olsun. Daha diyecek kelime yok yani. Daha önceden de uyardım. Aylar öncesinden söyledik. İki tane sınavı var meclisin. Yeri gelmişken söyleyelim. İklim Kanunu efendim bu İsveç'in NATO'ya alınması. P K K Y P G destekçisi oradaki kasası İsveç'in NATO'ya alınması büyük bir sıkıntı. Türkiye'ye karşı yeni bir cephe, Rusya'ya karşı yeni bir cephe bizim hiç yararımız olan bir şey değil. Onun altını çizeyim. Bunlar yaşanırken diğer taraftan da gemilerin gelmesi olayı çok farklı bir hal alıyor. Zaten Kıbrıs Türk Devleti'nin üstüne oynanan oyunlar artmış durumda. Geçenlerde işte oraya geleceğim. İris iki bin yirmi üç tatbikatı yapıldı Güney Kıbrıs Rum yönetiminde. Çok kapsamlı bir tatbikat. Bugüne kadar yapılan tatbikatların en kapsamlısıydı ve bu tatbikatta Yunanistan çok sayıda Kıbrıs'taki, Güney Kıbrıs'taki ulusal muhafızlara takviye yaptı ve ulusal muhafızların müşterek tüm kuvvetler adı altında beraber tatbikat yaptılar. Nereye? Namlular bir taraftan oradan Türkiye'ye, diğer taraftan Kıbrıs Türk Devleti'ne çevrilerek yapılan tatbikat. Ya şimdi bunlar çok önemli. Yani namluların bize ve Kıbrıs Türk Devleti'ne çevrildiği yerde insan şunu da düşünüyor. Bir oldu bittiyle Kıbrıs'ta da bir oyun yapıp bir şekilde orada ki İsrail varlığı çok önemli. Daha önce söylemiştim. İnanılmaz derecede İsrail toprak alıyor. <laughs> Belgesini de söyledik yani isim de veriyoruz. Hayim Azimov. Kaç kişi duydu bu adamı? Yazın Google'a. Çok önemli bir haham. Orada ev sinagogları açtı. Yakından takip ediyorum. İçeriden bile görüntü geldi bana. Net konuşayım. Ya bunlar bu kadar çok orada teşkilatlanıyor. Kıbrıs'ta yaşayan Türk vatandaşlar da bana ulaşanlar oldu. Hocam durum sandığınızdan daha ciddi. Özellikle sahil şeridi neredeyse küçük İsrail oldu diyorlar. Çünkü bir devletin sahil şeridini aldığın zaman güvenliğini de bu anlamda zora sokarsın. Nasıl satılıyor bunlar? Niye satılıyor? Hiçbir önlem yok mu? Ne oluyor? Diyoruz. Burada da söylüyoruz. İsrail'in Kıbrıs planını iki bin on yedide yazdım ben. İsrail'in Kıbrıs planı. Çünkü Büyük İsrail projesi Kıbrıs'tan da geçiyor. İsrail hiçbir şeyini şansa bırakmıyor. Doğu Akdeniz'e açılan kapıyı Kıbrıs'la beraber daha da güçlendirmek istiyor.
Özellikle Kuzey Kıbrıs'tan bu toprak alımları çok sıkıntı. Bunun da altını çizelim. Yeri gelmişken söyleyelim. O yüzden Kıbrıs Türk Devleti üzerine oyunlar oynanmaya başlanıyor. O yüzden yine Sayın Bahçeli Kıbrıs Türk Devleti ifadesini kullandı, tanımını kullandı. Boşuna değildi. Niye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti değil de Kıbrıs Türk Devleti? O iki devletli çözümü madem kabul etmiyorsunuz, bizim de tek devletli çözümümüz bu. Kıbrıs Türk Devleti. Net. Onlar Kıbrıs'ı her yerde bütün görüyorlar. Çekirdek kadar Güney Kıbrıs'ı Avrupa Birliği'ne aldılar, hep söylüyorum. Şimdi bir de NATO'yu almaya çalışacaklar oldu bittiyle. Oldu. NATO da çok iyi zaten. NATO ne zararı varsa Türkiye'ye sürekli hep zarar yani. Ne faydası varsa daha doğrusu hep zarar, hep zarar. Ama sorsan bizim NATO'da kalmamız lazım. Niye? Güvenliğimiz için, yoksa şöyle olur. Bir yıllardır öğretilmiş çaresizlik. Yok böyle bir şey. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına geldiğimiz şu zamanlarda ciddi ciddi Türkiye'nin NATO'dan çıkışının da ana akım medyada çok ciddi bir şekilde konuşulması lazım. Devlet de bununla alakalı başta Amerikan üsleri olmak üzere bu konuda milli bir tavır sergileyerek en azından zamana yayarak hem NATO'dan çıkış konusunda istediklerimizi yapamazsak eğer NATO'da bunu gündeme getirmeli. NATO'nun önüne koymalı. Çünkü biz onaylama makamı olmayalım. Her gelen şeyi onaylamayalım. Biraz da bir şeyimiz olsun. Finlandiya'da da onayladık. Bir, bir sürü şey var. Hangi birini sayayım? Buna da çok, çok dikkat etmemiz lazım. Belki de şu anda NATO'nun Türkiye'ye karşı bir efendim planı da var. Bunu hep söylüyoruz. iki bin on yedi ve on sekiz bir Norveç'te tatbikat yapılmıştı. Trident Javelin tatbikatı. Orada hep söylüyorum, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le bu ülkenin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan orada düşman hedef olarak gösterilmişti. Aslında NATO'nun zihniyeti bu da dışa vurmuştu. Sonra onu dediler ki yanlış oldu, şöyle oldu. Geç onları. Ya NATO ile ilgili daha çok şey çektim. Hani artık daha farklı ne söyleyeyim. Ama olaylar çok farklı bir yere gidiyor. Zaten NATO B O P'un emrinde. Yani NATO B O P'un emrinde. Büyük Orta Doğu Projesi'nin emrinde NATO. Yani aslında Büyük İsrail Projesi. Şimdi de Netanyahu Efendi Megiddo Savaşı'ndan bahsediyor. Yaşaya'ya selam gönderiyor. Biraz da işi ezoterik işe döktü dini. Megiddo. Üç tane tarihte önemli Megiddo Savaşı var. Mısırlarla Yahudiler arasında var. İkinci Tutmosis olabilir. Yine bir Firavun zamanında bir Megiddo'da savaş oluyor. Filistin topraklarındaki kutsal yer, haritada arkadaşlar bulursa versin onu, Megiddo'yu. Ve bin dokuz yüz on sekiz yılında Osmanlı ile İngiltere arasında da orada bir savaş yaşanıyor. Megiddo Savaşı. Şimdi bu üç Megiddo Savaşı'nın haricinde kehanetlere göre dört tane Yani dört tane Megiddo Savaşı olacak. E şimdiki Megiddo Savaşı da son savaş deniyor. Yani Megiddo'da yaşanacak son savaş. Öyle geçiyor. Bu son savaşta, dördüncü savaşta şimdi sanki bu olaylarla birlikte Netanyahu buna işaret ediyor. Yeşiya'nın yıldızı parlayacak vesaire. İşiya, Yaşiya diye geçiyor. Bu kehanetlere başvurması da çok tuhaf. Yani bunlara inanıyor demiştik biz daha önce. Evet sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. İnşallah çok çok önemli videolarımızda yeni konuklarımızla da devam edeceğiz. Çok önemli konuklarımız olacak. Başta sevgili büyüğüm, çok severim kendisini. Özellikle bu dış politikadaki olaylara bakış açısı gerçekten bağımsız bir dış politika çerçevesinde bakıyor. Sevgili Metin Külünk, Metin abiyle bir programımız olacak inşallah. Sevgili araştırmacı yazar, çok değerli abim Hani bize de el veren, yön veren Kürşat Berkan abimle program yapacağız. İsmail Hoca'yla çok yakında yeni programlar gelecek. Cihat Yaycı Paşa'yla yine aynı şekilde çok güzel programlar yapacağız. Önümüzdeki dönem daha da böyle röportajlarımızın artacağı, konuklarımızın artacağı programlar olacak. İkili bir şekilde konuşacağız. Tabii Doğan Akdeniz hocam da akademisyen yazar. Onun da söyledikleri birçok şey çıkmaya başladı. Özellikle Davut Koridoru olsun, diğer koridorlar olsun. Bu anlamda çok iyi bilgi sahibi bir akademisyen. Asya ve Avrasya konularında. Ondan da zaman zaman faydalanacağız. Bakalım yeni dönem biraz zorlu geçecek ama biz de mücadele edeceğiz. Hep söylüyorum, bizim derdimiz vatan, mücadelemiz çetin. Allah yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.